Adana, Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Mugo vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Mugo vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes.
Şimdi biz leylek görmeye geldik. Leylek köyüne geldik. Ee, bilekliğimi çıkarmak için Marteniçkam var.
Marteniçkası var kolunda.
Marteniçkamı çıkartabilmek için leylek görmem gerekiyormuş ve ben de geldim.
Kısaca etrafa bir bakalım. Şu anda hiçbir şey yok çünkü otoparktayız.
Evet hadi gidelim. Annem. Böyle bir çek.
Çekemedim yine.
Bir tane çek ya.
Çektin. Leylek çıkabilir yani. Ben ilk defa Bursa'dayım ama böyle bir yere geliyorum. Çok garip. Ve herkes bilekliklerini çıkarmış. Bir tek şu an bende var. Aşırı gergin hissediyorum ya leylek bulamazsam. Oha. Kayıya binmesek de olur. Ben şeyde binmiştim. Ama binebiliriz. Gelmişken. Evet sayın seyirciler. Bugün de leylek görmek için avımıza çıktık. Öncelikle gördüğünüz gibi etrafta çok fazla insan var. Bursa yine herhangi bir yere işgal halinde. Dün pazara gittik, pazar kalabalıktı. Bugün leylek avına geldik. Leylekleri görmeye. <laughs> Leylek görmeye. Ama çok insan görmüş. Bileklikler her yerde. Bir de sizce bu bileklikleri her sene topluyorlar mı? Bilen varsa yorumlara yazsın. Bu ağaçtaki bileklikler her sene eğer kalıyorsa sıkıntı. Abimle ha?
Neden sıkıntı? Neden sıkıntı?
Görüntü olarak sıkıntı. Ve eskir yani ya.
Ama tamam. Bu ablamızın martenişte değil, el işi olmuş baksana Başak.
Ben biraz önce
altı dakika video çektin.
altı dakika video çektim ama çekilmemiş ya. Ve gelin taktım ben. Birimin dileği de yalan olmuş. Bu benim fotoğrafta çektim.
Fotoğraf da çıkmadı.
Neden öyle oldu ya?
Leyleği de çektin. Yürürken başladın.
Leyleği de al biraz.
Bayağı çekmiştik ya altı dakika. Üzücü.
Video çekmiştim abla ya. Videom Hı hı.
Şey, ne yaptınız da sildi?
Kaybolma. E, o zaman ne buraya getireydim, bağlayaydım, çekeydim.
Yok ya, bağladık onu biz artık.
Bağladık olmaz o.
Artık olmaz.
Bağlamış.
Yeni bir tane daha alsam gelsem olur mu mesela?
E olur tabii, neden olmayacak?
Evde var yukarıda veririm sana.
Şaka yapıyorum, şaka verme.
Vallahi şaka yapmıyorum. Öyle vereceğim. Ben parama vermeyeceğim sana.
Uğraşma diye diyorum. Takma boşuna.
Dur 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 dur. Ben bağlaya vereyim.
Hadi gene iyiyiz.
Verir o. Pire gibi o, pire, pire gibi.
O zaman sen de ne yapacaksın biliyor musun? Mayıs'ta geleceksin, teyzem gözleme yapıyormuş, ondan gözleme alacaksın.
Dernek, o, o dernekte.
Dernekte.
Geleyim.
Dernekte.
Bu arada bizim ikinci leyleğimiz geldi. Biraz önceki videoda bir tane leylek vardı. Şimdi artık iki tane leyleğim var. Bunu da biraz önceki teyze verdi bana, dedi ki al kızım dedi. Sen dedi canını yakma, üzme dedi. Bunu tekrar tak dedi. Şimdi bunu gidiyoruz ıhlamur ağacına takıyoruz.
Ağacı da değiştirdik.
Ağacımı da değiştirdim. Ama galiba bütün leylekler artık burada. Bunu buraya takacağım.
Hadi bakalım.
Güle tak güle. Ya ılamura tak ya güle tak.
Ihlamura taksın bence.
Ilamur bereket derler.
Ha. Ihlamur bereket.
Ucuna da. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Buradan böyle geçirelim. Burada kalsın. Böyle kalsın.
Sıksan onu.
Şey sıkılmıyor ki. Bu kadar.
Tam çevir düğüm at.
Bunları her sene topluyorlar mı?
Kesiyoruz, atıyoruz tabi.
Kesiyorsunuz değil mi?
Bu da erken kesiliyor.
Bu derkine atılıyor tabi. O dilek zaten bir ayın içinde dilek olur.
Yok zaten çok olacak ki bu sefer ağaçlarda.
Aynen.
Aşağıdaki ağaçlar daha böyle dolu dolu hep.
Evet.
Sen ne diyorsun be kardeşim, aşağılarda geziyorlar ya. Oradan çok asıyor. Yengem tarafa göre aklım durur.
Tamam.
Göl boyunu geziyorlar böyle.
Yeter. Bu arada duama üç kişi daha inşallah amin dedi. Bu sene, o sene bu sene ben size söyleyeyim.
Kaçarın yok.
Herkes benden korksun.
Yani herkes benden korksun.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
O sene bu sene
Rabbim bile sen dileğini ikinci kez dileyebil diye leylek gönderdi.
Leylek getirdi. Sonra geldi bana ezan okudu. Dedi ki tamam yani o sene bu sene kızım artık yeter daha.
Rüyası dolu.
Ama keşke ikisini de aynı dilek dilemeseydim. Hiç içimden aşk dilemek gelmedi biliyor musunuz? İkisi de böyle ma- <laughs> maddiydi yani, anladın mı?
Falan.
Aşk gelir bir şekilde de para öyle hemen gelecek bir şey değil o yüzden.
Bunu da çekmem yok çok oryantal oluyor.
Burcu.
Ha?
Kahveni iç.
Al.
Dur bakayım Başak'la görünüyor mu?
Aynen, ben görünüyor muyum?
Sen görünüyorsun da yazı görünüyor mu? İkisi de görünüyor.
Ha. Ne böyle şey? <laughs> Başak. Bu bir işaret mi? Traktör falan.
Bildiğim bütün leylekler Başak Başak diye bağırıyor.
<laughs> O geliyormuş önüme. Şurada da benim çek.
Çık çık üst basamağa kadar çık.
İçine bin bence. Çok efektif.
E buraya kadar gelmişim, içine de girsem bir şey olur muydu ki?
En yaşlı özelliğiniz ne?
Çıkıyor. Allah. Müzeye geldik. Böyle bir müze ben. Ha.
Bu adam tübük adam diyor bak, görüyor musun?
Cidden müzeymiş ha.
Aynen midyeler falan var mesela. Kuş.
Karşıya bakın be.
Gördüm. Oha yumurtaları. Küçük batağan, bahri, ak. Pelikan, tepeli pelikan yumurtası var yukarıda.
Hepsine de isim de vermişler.
Kimin yumurtası olduğunu.
Çok güzel.
Bak bunlar kırlangıç yuvaları diyordun ya.
Ha.
Tavuktan yapılan kuşlar var. Bir de yumurtaları var.
Garip.
Annem yumurtalar farklı bir tane satılmış.
Peki bunlar dondurulmuş leylek mi cidden?
Gerçek leylekler evet.
Oha. İnanılmaz.
Muhtemelen bir gün Yaren burada ölür, sonra dondurup buraya koyacaklar. Hatta şu ortaya bile koyarlar bence.
Koyarlar. Bence de.
Küçük orman kartalı. Eagle.
Hayatımda ilk defa kartalı böyle görüyorum. Şunlar kırlangıç değil mi?
Arkamızda daha büyük var. Bunlar bence kırlangıç değil, çullukmuş bak. Keklik olabilir bence.
Hmm. Hmm.
Oha peçeli baykuş.
Oha, çok gerçekçi
Salak mısın Cemile?
duruyor.
Oha gerçekten çok güzel bir karga. Ala karga.
Çulluk.
Kulaklı orman baykuşu var şurada da.
Wow. Ne güzeller ya.
Oha sülün de güzel hayvanmış bu arada.
Tavuğa benziyor. Horoz tavuk karışımı.
Ha. Bıldırcın yumurtaları satılıyor yani.
Hmm.
Ağaç kakana bakın.
Nerede?
Şey şurada. Ee, e, e. Ne bakıyorsun lan?
O biraz sinirliyken dondurmuşlar.
Saksan.
Yeter lan yeter! Yeter!
Çok güzel bu arada.
Bir şey söyleyeceğim. Bunları don ölüken mi donduruyorlar?
Evet.
Hmm.
Yani bu ya veya biri yakalıyor, öldürüyor, donduruyor.
Çünkü böyle ölmüş olması baksana ne kadar garip.
Hayır canım, onu şekillendiriyorlar. Böyle ayakta ölmüyor tabii ki.
Hmm.
Yukarıda kulaklı orman baykuşundan bir adet daha var. Turaç. Oha o ne lan?
Tavus kuşu mu?
Şahine bak.
Bakayım. O da
Şahin güzelmiş. Aa, bu ne lan?
Hayır.
Tatlı
Ördek.
Göbel ördeği yeşil başlı.
Kedi mi? Oha.
Saksağan.
Ama bunun yüzü yamulmuş.
Başak o anca o kadar yapabilmişler. Sen de kurcalama şimdi.
Oha.
Susam
Ne?
Leş kargası bu onun değil, bu başkasının.
Evet.
O da saksağan değil. Saksağan kuş çünkü.
Doğru seksen.
Burası karanlık.
Sen de
Şimdi biz...
Karabatak.
Herkes el sallıyor ya. Abi bayrak salladı, ben de el salladım. Oy verduni beni, oy bol verduni dedi. Allah'ından Resulü Allah'ından hulası. Bir de anlasın ses. Kimse anlasın seni ne bana katasın. Senin senin aşkın.
Şu adaya bırakalım mı seni? İstediğin kadar şarkı söylersin. Oo tamam.
Evet, biz leyleğimizi de gördük. Sazanımız şeyimize de bindik. <laughs> Sandalımız, kayığımıza da bindik.
Kayık, sandal.
Şimdi eve gidiyoruz. Abimler bize iftara gelecek. Yengem orada işte e, şeyini çekiyor. Kombinini çekiyor. Ben bugün bana kaç verdiniz?
Bugün sana kaç verdik? Ee, güzel bir bahçıvan tulumun var.
Evet.
Burada balıkçı tulumu da diyebiliriz. Kayıya bindik ya şimdi, kayıkçı tulumu da olur.
Hı hı.
Her şey güzel, iyi, hoş. Ama yine de bir yedi anca.
Neden?
Karışık görünüyorsun.
Yakından çek. Karış Neresi karışık ya bunun?
Yok boynunda üç tane kolye, gözlük, toka, çanta, saat, bileklik, martenişkan vardı, küpelerin hayvan gibi falan filan
Az bile.
С одной головы вся седина, весь пух и прах, все с одного ребра.
derken yengem.
И одна сатана, а в глаза
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Bunlar senin koyunların.
Ay bunlar benim koyunlardır.
Hele çağırsan geliyor.
Deniz çağırıyor. Geliyor geliyor. Nasıl çağırıyordu o?
Yas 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 klay.
Ya ses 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 gire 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 gire.
Nerelisiniz?
Biz Antepliyse sizler.
O amca Bingöllüydü, sen de Bingöllüsün.
Hiç bilmiyorum ki. Bingöllüyüz.
elli elli yüz. Biz Bingöllüyüz.
elli elli yüz biz Bingöllüyüz.
Plaka Big Body Benz gelir Bingöl'den plaka. Wow, okey kontak Batman'dan Kali.